いくら？
高いんだぞ。
いくら？
Monsieur, c'était... C'était ma mère, monsieur.
Et ta mère, ta mère, qu'est-ce qu'elle a encore?
Elle est morte.
Ah, fichtre.
نمیدونی دفترچه‌ش پیش من جا مونده، باید ببرم بهش بدم. حالا چیکارش کنم؟ من خونه پسر خالش بلدم.
Hát, tegnap ebéd után kimentünk a múzeumba. Min? A Weisz, meg én, és a Leszik, meg a Richter, meg a Barabás. És elkezdtünk golyózni.
Andiamo a fare una gita bellissima una volta all'anno a visitare un, un santuario.
Ez Kurd im, dixwazim neviyê min Kurdî fêr bibin, bi Kurdî binivîsînin, bi Kurdî bixwînin.
Ê tornê min hene, ew zimanê min nizane, jî zimanê wan nizane.
Anneme anneannem Kürtçe öğretmemiş, ben kızım Eva'nın Kürtçe öğrenmesini istiyorum.
Kürtçeyi çocuğunuzdan öğrenmeniz için çocuğunuz Kurmancıyı seçebilir.
Dil, yaşadığımız coğrafyanın sesleridir. Ana dilini seç, baba dilini seç, Kürtçeyi seç, kendini seç.
Kürt çocukları Zazaki ve Kurmancı dersini seçerse Kürt olduğunun farkına varır ve Kürt kalma olasılığı da artar.
Ama her ev bir okul olabilir. Böyle olmalıdır.